Bölücü terörle mücadele başkadır. Bunu bir kimlik sorunu haline getirip, etnik sorun olarak taşıyıp, Türkiye'de demokratikleşme adı altında P K K terör örgütünün yirmi beş yılda başaramadığını siyasallaşarak bugünkü A K P iktidarı da başaramayacaktır. A K P milletvekilleri zaman zaman P K K'nın sivil kuruluşu haline dönüşmüş olan Demokratik Toplum Partisi ile de paralel hareket ettiklerini görüyoruz. Şu an Türkiye'de A K P ile D T P arasında örtülü bir koalisyon başlamıştır. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın İçişleri Bakanı Beşir Bey Milli Birliği baltalamak için Başbakan'dan aldığı talimatı yerine getirmektedir. Büyük Nutk'un metninde Norşin ismi yok. Atatürk'ü de bölünmeye alet ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde isteyen istediği yerde her şeyi kullanıp değiştiremez. Sen kullanmak istiyorsan o senin bileceğin iş. Kasımpaşalı Recep Tayyip diyeceğimize Potemyalı Recep Tayyip diyebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hayır, hayır, devlet başkanı yuhalanamaz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıdır. Ne kadar hata yapsa da saygı duyulacaktır.